Günaydın. 2019'dan beri benimle kaçak. Hiç böyle bir şey görmedim. Resmen benimle yattı bu gece. Aşırı derecede. Dışarıdaki sesleri duyuyor musunuz? Böyle oluyor sabahları. Şoktayım ya. Bu resmen sevilmek istiyor, yapışık olmak istiyor böyle. Şaşırıyorum. Şimdi kapıyı açalım bir. <laughs> Ne oldu ben buraya? Ya o da gelmek istiyor, bir dur. Ne oldu kızıma? Ne kadar çok söylendim Mahmure. Kızım ne oldu? Oo, dışarıda sürekli böyle söyleniyorlar. <laughs> Bakalım bakalım havamız nasıl? Güneş var gibi. <laughs> Melle dışarıda kaldı dün. Çünkü eşek. Öyle olur işte. Kaçtı gece. Gelmedi. Basamıyorum ayaklarıma. Hadi biri giriyor, biri çıkıyor. <laughs> Ne oldu? Bu ne? Burada ne tüyleri var? Allah'ım. <laughs> Hadi bakalım. Gün başladı.
Annemiz 4 günün üzerine bir dışarıya çıkmak istedi. Size bunları göstermek istedim. Ama ben çok tatlıyım, bakın. Sanki bu erkek gibi. Bu yaramaz zaten erkek gibi. Bakayım buna. Bu da erkek. Bu kesinlikle erkek bence. Bakayım. Çüş yani. Hepsi erkek gibi. Ay pire var üzerinde. Bakayım. O zaman bu erkek değil mi? Aa, bu kız olabilir. Ay hiç bilmiyorum şu anda. Tamam. Pireyi bulmalıyım. <laughs> Anneden geçmiş. Allah'ım anne gitti dışarıya. Ay çok tatlılar. Çocuk bunu aldı, en sonunda gitti birazcık.
Temizledim yerlerini ruloyla. Anne de bekliyor şimdi oradan. <laughs> Şansa bakın. Demin baktı buradan gelecekti. Sonra bir tüydü gene. Bayağı tüylenmiş. Temizlik iyi oldu. Şimdi bakacağım bir daha üstlerine.
Anne gelirse alırım içeri. Hava alıyor. Bakın bakın orada hava alıyor kızım, benim kızım. Bunalmış. Çok tatlı kızım. Dayıya bak dayıya. Ne oldu şimdi? <laughs> Gelincik neden böyle pembe olmuş acaba? Hiç anlamadım. Daha önce de hiç görmedim. Bu arada her yerde gelincik var. Süper. <laughs> Çok güzeller. <coughs> Ay boğazıma gıcık yaptı, deli etti beni. Anneniz dışarı çıktı. Henüz yok ortada. <coughs> Ay. Kahvaltımı edeceğim işte. Ev işlerimi yapıyorum. <coughs> Acamalısı burada gölgede mi kaldı acaba? Ama nerede kalmak isterse kalabilir. Çünkü daha bir yere gidemez bu şey. Annemle bunu taşıdıktan sonra zaten biraz felç oldum. <coughs> Kara olana bakın peşimde. Hava güzel gibi gözüküyor. Yağar mı yağmaz mı? Gün içi değişiyor. Ay, içeri geçip şimdi işbaşı yapayım. Beslemeleri yaptım. Simoş yok ortada. Gitmiş çobana galiba. Altın sen ne yapıyorsun? C mi yapacaksın? Altın. Altın. Ay. Sesleri duyuyor musunuz? İnekler yayılmaya gidiyor. <coughs> Çavuş korkuyor benden ya. Çavuş geldi yemeğini yiyor. Simoş yok. Zeytin! Bebekler uyuyor. Zeytin de gelmedi daha, geri gitti gelmedi. Melle'ye bak. Yürütecek oradan birazcık. Ya toza basıp basıp gelmeyin be. Öyle sürekli gelmenize gerek yok ki. Kumu temizledim ya. Şans dışındaki herkes dışarı yapabiliyor. Şans ve kaçak. Ama şansla kaçak asla dışarıda tuvaletini yapmıyor. Hadi çıkın. Hadi çıkın. Beni oynatmayın sürekli.
Kahvaltı edeceğim. Kendime 2 yumurta haşlıyorum. Hayır! Ondan sonra bakın kurabiyeleri yemedim, duruyor. Ama Nisan'ın dün akşam davetinde mecburen bir şeyler yedim, bir iki tane. Üzülmesin diye. <laughs> Yumurtalarımı haşlıyorum. Domates, salatalık. Ondan sonra yeter herhalde bu kadar haşlama ona. İlacımı içiyorum. İlacım bir 45 dakika sonra da yiyorum. Biliyorsunuz tiroidlerim yavaş çalışıyor diye verildi. Bakalım çalışıyor mu düzgün. Bu yaptığım biber tuzunu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Onu yiyorum keyifle. Ondan sonra işte öyle. Biraz işlerim var. Kaşıklar için pompon yapacağım. Burada düğün olursa, bir planda değişiklik olmazsa kaşıklara pompon yapıyorum. Kaşık oyunu oynuyorlar ya burada. Süslü olsun kaşıklar diye. Onu dün başladım. Bu da o dikiş siparişim. Onu bitirmedim. Onu da bitirmem lazım. Ondan sonra örgümü de örüyorum. O da bitmek üzere. Onu göstereceğim size. Çok şirin oluyor. Çok şeyler oluyor burada aslında. Siz görmüyorsunuz. Ne istiyorsun? Ah, Kaçak Hanım geldi. Kız Zeytin nereye gitti? Gelir herhalde. Ha, hepsi burada yemek yeme faslına geçti şu anda. Bebekler ne yapıyor? Annesiz kuciş yapmışlar birbirlerine. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sus. Sen ne diyorsun ne? Zeytin geldi. Ama kaçak onu bir patakladı. Uyuyor bebişler. 4 gün sonra ilk kez bir tur attı geldi. Hepsini alıyor şu anda. Anam acıkmışlar. Vuy. Şimdi yumulacaklar. <laughs> Efendim anneciğim. Hı. Ne olmuş beyaz suratına? Ey kuzum. Hadi emzir. Niye öyle nefes nefese kalmışsın? Aa. Ne oldu? Ağzı niye açık öyle? <laughs> Koşturdun anneciğim. Burada burada. Ay. Kaçak dövdü mü seni annem? Eşek. Hey. Oo, bir de esnedim. <laughs>
Ne oldu?